Uluslararası Çalışma Örgütü ILO'nun rakamlarına göre dünyada her yıl yaklaşık 2 milyon 200 bin insan iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle yaşamını yitiriyor. Yaklaşık 270 milyon iş kazası gerçekleşiyor dünyada. 160 milyon insan da meslek hastalığına yakalanıyor. İş kazalarında rekorsa inşaat sektöründe ülkemizde karşılaşılan ölümlü iş kazalarının %33'ü inşaat sektöründe gerçekleşiyor. İnşaatı madencilik, metal, tekstil, taşımacılık gibi sektörler izliyor. Bu kazaların önüne geçebilmenin tek yolu ise iş sağlığı ve güvenliği önlemleri ve eğitim. İş sağlığı ve iş güvenliği alanında hizmet veren İvme Yönetim Danışmanlığı'nın kurucusu ve genel müdürü Sayın Fırat Şükrü Eker konuğumuz, iş güvenliğini konuşacağız bugün. Hoş geldiniz Fırat Bey.
Teşekkür ediyorum. Nazik davetinize teşekkür ediyorum.
Evet. Çok teşekkürler. Rakamlar korkutucu aslında baktığımızda milyonlarca insan iş kazası ve mesleki hastalıklar nedeniyle yaşamını yitiriyor.
Evet. Evet.
Bunun birkaç katı da iş göremez hale geliyor.
Evet. Evet.
Baktığımızda hani üretim evet, hızlı üretim evet, çok ihracat, çok üretim yapalım ama işçimizi de koruyalım.
Evet.
İş güvenliğini ve ilgili üçüncü kişileri de bu kazalardan koruyalım.
Evet.
Türkiye'de ne durumdayız? Çok mu iş kazası var bizde? Oranlarsak dünyayla neredeyiz?
Evet. Şimdi her sene sonunda, yani bir yıl sonra yeni bir istatistik raporu yayınlanıyor.
Evet, elimizde 2010 var.
Şimdi evet, 2010 yılı rakamları var. Yalnız şöyle bir yanıltıcı noktaya gelmemek lazım. Bunda tüm iş gücü de dahil değil. Yani bu rakamlara. Örneğin devlet memurları dahil değil.
Kayıtlı olanlar var bir de.
Esnaf. Evet, sadece aslında SSK diyelim ya da SGK'da 4-1A'dan gidenler burada dahil.
Hiç bildirilmeyenler olabilir.
Hiç bildirilmeyenler var veya iş kazası gibi değil de farklı şekilde bildirilenler veya hastanede çözülen konular falan var. Yani ben bu rakamların çok da gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum ama yansıttığı kadarıyla bile yorum yaparsak, evet, Türkiye maalesef Avrupa'da en sicili zor durumda olan ülkelerden birisi.
Öyle miyiz?
Dünyada da evet maalesef, hatta birkaç yıl önceki verilere göre birinciydik. Yani en kötü sıralamada birinciydik.
Evet.
Ama orada da çok ciddi kayıtların tutulduğunu düşünürsek bizdeki kayıtsızlıkla o orantı yakalanamıyor haliyle. Dolayısıyla bu yönde artık yeni adımlara ihtiyacımız var. Yeni bir başlangıca ihtiyacımız var. Hele ki ülkemizin bu ekonomik aktivitesinin yoğunluğunu düşündüğümüzde.
Evet, bilgi notunuzda diyorsunuz ki çoğunluğu insan hatası. Yani çalışanlar mı suçlu? Diyelim madencilik kazası oluyor.
Evet, şöyle.
Gemi inşa sektöründe çok kaza yaşanıyor.
Evet. Öyle. Tabii insan hatası dersek yöneticinin de insan hatasını düşünmek lazım.
Evet.
Sadece işçi gibi değil. Örneğin yanlış verdiği bir emirden, yanlış verdiği bir talimattan kendisi de sorumlu sonuçta.
Doğru.
Fakat burada hani son noktada işi yapan insan olduğu için bazı hataların haliyle insan üzerinde odaklanması çok normal. Yani o veri onu söylüyor. %98'e kadar çıktığı söyleniyor bu oranın. Yani insan hatasının. Ama bunun için de tabii yönetim payında düşünmek lazım. Yani yönetimin kurduğu sistem ya da kurmadığı sistem veya verdiği talimatlar, emirler, bunu bir bütün olarak düşünsek bence daha doğru olur diye Düşünüyorum.
Evet. Peki tehlikeli sektörler diyoruz, inşaat, madencilik, metal, makina üretimi gibi.
Evet. Evet.
Bu sektörlerde yeterince eğitim veriliyor mu sizce? Siz bizzat sahadasınız.
Evet. Evet, ben bizzat sahadayım ve en çok karşılaştığım sorun zaten bu. Ne yazık ki şöyle bir düşünce var işverenlerimizde özellikle. İşe girerken verilecek bir 40 dakika 45 dakikalık bir saatlik eğitimi yeterli görme gibi bir düşünce var. Halbuki bu sadece işçiye hoş geldin deme anlamında önemli olabilir belki veya iş yerinin kurallarını hatırlatma. Fakat İşçinin en temelde iş sağlığı güvenliği bilgilerine ihtiyacı var. Yani bir yangın nasıl oluşur veya yüksekte çalışmanın kuralları nedir, bir kaynak yaparken neye dikkat etmek lazım gibi. Bunu ayırt etmekte biraz sıkıntımız var. O yüzden mutlaka işverenlerin iş sağlığı güvenliği temel eğitimini önce vermesi lazım. Daha sonra da işçinin yaptığı işe göre eğitimini vermesi lazım. Yani sürekli yüksekte çalışan biri varsa onu ona göre planlayacağı bir eğitimle vermesi lazım. Yani eğitimi temelde 3 kategoriye ayırmak lazım. Bir başlangıç eğitimi, bir temel eğitim ve daha sonra da işe özel eğitim.
Evet.
Burada sıkıntımız var biraz.
Evet, biz çok lazım gerekli diyoruz ama pratikte bu yapılıyor mu?
Evet.
Bunu bir denetleme mekanizması var mı?
Evet. Şöyle tabii bir kere eğitimle ilgili 2003 yılında, 2004 yılında çıkan bir eğitim yönetmeliğimiz var.
Gerçekten veriliyor mu bu eğitimler?
Gayet de güzel bir yönetmelik. Şimdi herhalde bahsedeceğiz. Yeni çıkacak kanunumuzda da bu eğitimle ilgili tekrar bir yönetmeliğe atıfta bulunuyor.
Evet.
Aslında mevzuat yönünde ben eğitimin hiçbir eksiğini görmüyorum. Bu tamamen işverenin planlamasıyla ve bunu ayıracağı kaynakla ilgili. Bunu tabii önde gelen firmalarımız çok geçmişten beri yaparlar aslında. Ama şimdi yeni yeni bakıyorum daha alt işveren düzeyinde, yani taşeron firma diyebileceğimiz düzeyde firmaların da ilgisini görüyorum. Ama bu tabii daha alacağımız çok yol olduğunu da bir işaret.
Evet.
Gelişmesini beklediğimiz bir alan bu. Eğitim, işçiye uzatılan bir el, onun da bunu tutabilmesi, bu eli uzatılan eli tutabilmesi. Yani bu bir iş barışıyla olabilecek bir şey, karşılıklı bir şey.
Evet. Peki genelde işçiler ve yöneticilerin görevlerini layıkıyla yerine getirmediğini düşünüyoruz ama fiziki ortam da önemli, fiziki şartlar da önemli.
Evet. Evet.
Örneğin maden kazalarında tahliye sistemlerinin yeterince uygulanmadığını görüyoruz. Çoğu da kayıt dışı çalışan madenler.
Evet. Evet. Çok doğru.
Bu tür konular da zannediyorum öne çıkıyor.
Zaten evet. Evet.
Denetlenmesi gereken asıl konular bunlar.
Şöyle zaten iş sağlığı güvenliğindeki temel önlem noktası hiçbir zaman eğitim değil aslında. Eğitim bileşenlerden bir tanesi. Temel olarak sizin orada asgari sağlık ve güvenlik koşullarını sağlamanız lazım.
Evet.
Temel nokta bu. Bundan sonrası nasıl önlem alacağınıza bağlı. Bazen fiziki tedbirler, bazen tahliye tedbirleri, bazen koruyucu önlemler. Bunun içinde hepsini planlayarak yapmak lazım. Bunun da bence bir sihirli formülü var. O da risk değerlendirmesi. Herhalde yeni kanunumuzda o da var. Belki siz de soracaksınız. Risk değerlendirmesi tam da bu dediğiniz noktaya işaret ediyor. İş yerindeki hangi sağlık güvenlik tehlikesi varsa buna yönelik bir analiz yapacaksınız ve orada bunları sıralayacaksınız. Eğitim de ama bunlardan bir tanesi olacak mutlaka. Ama tek başına eğitim değil. Önce fiziki çalışma şartlarını asgaride ve daha iyiye gidecek şekilde planlayıp örgütlemeniz lazım. Esas nokta bu.
Yeterince destek alıyor mu iş yerleri? Siz de bir danışmanlık firmasısınız.
Evet, şöyle tabii bizim sağladığımız Danışmanlık hizmetleri, eğitim hizmetlerin yanında şimdi yeni modelde iş sağlığı, daha doğrusu iş güvenliği uzmanlığı dediğimiz bir kavram var. Aslında bu 6-7 senedir olan bir şey ama bir türlü tam oturmadı. Çünkü Danıştay'da bazı iptaller oldu, yeniden yayınlanmalar. Bu maalesef devam etti. Yeni kanunla bunun tekrar bir ayağını yere basacağını düşünüyorum ben. Uzmanlık, danışmanlık ve eğitimcilikten farklı. Uzmanlıkta doğrudan doğruya iş sağlığı güvenliğinin sahadaki tavsiye edeni ve sağlatan kişi pozisyonunda oluyorsunuz ve işverenle çok yan yana çalışmanız, işveren de sizinle, yani uzman kişiyle çok yakın çalışması gerekiyor. Aksi takdirde yine bir yerlerde eksik mutlaka kalacak.
Evet. Yeni bir yasa hazırlığı var.
Buyurun. Evet, evet.
Bakanlar Kurulu'na sunulmuş iş sağlığı ve iş güvenliği yasa tasarısı. Yeni kurallar var. Cezalar artıyor işveren yönünde. Bildirilmediği, örneğin bir kazayı bildirmediği zaman alınan ceza daha da artıyor.
Evet, evet, evet.
Bütün çalışma alanları bu iş güvenliği sahası olarak düşünülüyor. Örneğin AVM'ler, alışveriş merkezleri, binlerce kişinin çalıştığı yerler daha önce değil miydi?
Doğru. Doğru. Değildi, hayır. Evet. Daha doğrusu evet.
Şimdi ne gibi değişiklikler var?
Bu bizim çok öteden beri istediğimiz bir şeydi. Çünkü dağınık, bölük pörçük olan yönetmeliği, bir yönetmelikleri bir kanun şemsiyesi altında, hatta iş kanundan da alıp bir başka kanun altında toplamak bence mantıklı. Yani şahsi görüşüm olarak söyleyeyim. Ve getirilen iki önemli yeniliği söyleyeyim öncelikle. Birincisi, sektör ayrımı artık kalkıyor. Daha doğrusu sigortalılık noktasında konuşmamın başına da söylediğim ayrım kalkıyor.
Evet.
Yani siz devlet memurusunuz ama sağlık güvenlik konularına dahil değil gibi görünmeniz gibi biraz yanlış falan, evet, böyle bir şey mümkün değil.
Masa başı iş yapıyorsunuz, tehlikesiz bir iş gibi görünüyor. Evet.
Bu yeni kanun bunu kesinlikle kaldırıyor. Hatta esnaflara kadar bunun ineceğini düşünüyoruz. AVM dediğinizde bir aslında esnaflar topluluğu değil midir yani baktığınızda?
Evet, kesin.
Ama ne yapıyorsunuz? Orada bir işletme var, bir operasyon var. Her şeyiyle, yangın tahliyesiyle, alınacak önlemleriyle, fiziki tedbirleriyle. Dolayısıyla AVM bir örnek yani, ama genelleştirirsek bu olumlu bir adım. Yani iş yeri ayrımı kalkıyor. İkincisi de gene bizim çok kızdığımız bir konuydu eski mevzuatta. Hep 50 ve üzeri işçi sayısıyla orantılı bazı yükümlülükler vardı. Tabii aynen 49, 48 aynen veya ikinci bir firmayı kurma noktası falan.
O yüzden 49'da kalıyor bütün iş yerleri.
Şimdi bunu 10 kişiye indirerek mevzuat iyi bir şey yapacak ve artık tüm işçilerin hemen hemen 1 ila 10 kişi dışındaki iş yerlerinin dışında diyelim, ama ona da bir nokta getiriyor.
Bir oran var mı? Hani daha az işçi çalıştıran iş yerlerinde daha fazla kaza oluyor gibi bir.
Evet. Hayır, çok. Tabii 1-49 kişi arasında %50.
Evet.
Dolayısıyla biz hep diğer %50'yi konuşuyoruz bugüne kadar. Halbuki son 2010 verileri de 1 ila 49 arasında %49 gibi tesadüf bir oranla getiriyor. Demek ki biz %50'yi bugüne kadar biraz kapsam dışı ya da kendi yağında kavrulur tarzda bırakmışız.
Evet.
Bu yanlışlıktan dönülüyor şimdi. Bu olumlu.
Söyleyebileceğim en önemli olumlu şeyler bunlar. Bir de risk, biraz önce söylediğim risk değerlendirmesi resmen kanuna giriyor artık. İşverenlerin bu konuda dikkat etmesi lazım. Muhakkak bir risk değerlendirme raporunu hazırlatmaları veya kendi bünyesindeki uzman personelle hazırlamaları lazım. Bu hem evet.
Biz ne kadar risk altındayız? Tepemizde ışıklar var.
Tabii evet, çalışma düzeniniz var, <laughs> yangın tehlikeniz var, elektrik tehlikeniz var.
<laughs> Evet.
Yani bunlarla ilgili kanalınız bu yönde risk değerlendirme raporu hazırlayacak. Bir tablo hazırlayacak ve en riskli noktalarınızı belirleyeceksiniz ve ona yönelik de önlemlerinizi geliştireceksiniz ve sürekliliğini sağlayacaksınız.
Evet.
Örneğin elektrik kablolarınız yerden geçiyorsa buna yönelik ne gibi bir tedbir alabiliriz diye. Yani biraz böyle bir beyin fırtınasıyla soru cevaplarla ama doğru yolu teknolojik olarak da bularak, yani es geçmeyerek bularak bunu bir dokümante etmeniz gerekiyor. Yani sadece sözde de kalmayacak. Bunu yazılı olarak da bulundurmamız gerekiyor.
Evet. Evet, şimdi her yere bir risk olarak bakmaya başladım.
Evet. Evet, bu <laughs> aynen öyle.
Dekor da düşebilir, ışık da düşebilir diye. Peki genelde çalışmalara baktığımızda günün ilk 3 iş saatinde kazalar oluyormuş.
Hakikaten öyle. Evet. Evet.
Neden sabahları daha mı dalgın oluyor insanlar?
Evet. Hayır, aslında bunun iki sebebi var. Çok doğru. Yani her aslında vardiya başlangıçlarında o anki işe olan uyumsuzluğun veya bedensel olarak hazırlıksızlığın bir rolü var. Ama bir de madalyonun öbür tarafı var. Bazı kazalar da hep ilk saat gibi raporlanıyor. Kayıtları öyle geçtiği için de öyle bir kolaylık olsun diye.
Ha, öyle bir kolaylık olsun diye.
Ama teknik olarak sorarsanız evet, her vardiya başlangıcı, hatta bir benzeri bunun sona doğru da vardır. Yani kişi vardiyası bitmeye yakın konsantrasyonu biraz daha dağılır, evini düşünmeye başlar, borcunu düşünmeye başlar.
Hı hı.
Tabii biz bunun işte yaşanmasını hiç istemeyiz. Yani hep işteki düşüncenizi işe yoğunlaştırın deriz. İşte insan hatası diyordunuz ya başında. Bu tür noktalar çok önemli.
Evet.
O anki bir telefon konuşmasında aldığı haberden tutun, kafasındaki bin bir türlü düşünceyi işe yansıttığı anda kişi o anki kendi işine konsantre olamıyor ve kişisel hataların arttığı bir noktaya doğru gidiyoruz.
Evet. Peki baktığımızda inşaat sektörü ki Türkiye'de en hızlı büyüyen sektör, Türkiye büyümesinden daha hızlı büyüyor.
Evet. Evet.
%33 oranında bir birinci sırada iş kazaların, ölümlü kazalarda özellikle.
Evet, ölümlü kazalarda birinci sırada. Sanayi sektörü toplam kazada daha fazla takdir edersiniz ama iş ölümlü kaza gibi bizim en korktuğumuz ve en önemsediğimiz noktaya gelince inşaat sektörünün, ben de bir inşaat mühendisiyim, hep içindeyim sektörün.
Evet.
Dediğim gibi oradaki asgari standartları tutturamadığımız anda biz maalesef ölümlü iş kazalarını yaşıyoruz maalesef. İnşaatta da yüksekte çalışmanın çok olduğu, daha doğrusu yüksekte çalışılan bir alan, yani bir bina yapıyorsunuz sonuçta ağırlıklı olarak. Dolayısıyla bu önemli. Bir de geçici bir iş gibi görülüyor sanki inşaat, yani inşaatı yapacağız, bitireceğiz, ne bileyim bunun yemekhanesi var, koğuşu var ama bunlar geçici yapılar veya binanın kendisi de teslim edilecek yapı gibi görülüyor.
O kadar da önemsenmiyor.
Evet, işçi sirkülasyonu çok fazla maalesef. Yani Kendi çalıştığım alanlarda tam bir şey yapamıyorum ama örneğin gece gelip sabah işe çıkan işçiler var. Yani bunun bilgisi, görgüsü, becerisi, tecrübesi bunlar hiç sorgulanmıyor. İş gücünü görünce inşaat sektörü iş güvenliğini ikinci safhada bırakabiliyor. Tabii evet.
Bunun önüne geçebilecek maddeler, düzenlemeler var mı yeni tasarıda?
Tabii yeni kanun bir kere 10 kişi aşmak demek şantiyedeki birden fazla taşeronun da artık bu hizmetleri kendi açısından sağlaması anlamına geliyor.
Evet.
Burada da ana işverenlerin çok zorlayıcı olması lazım. Çünkü bugün gördüğünüz birçok inşaatta ana işvereni siz sadece proje yönetir tarzda görüyorsunuz. Bütün işi altta belki sayısı 10'u 20'yi 25'i bulan taşeron firmalar gerçekleşiyor.
Taşeron firmalar.
Bazıları uzman firmalar, gerçekten işini iyi yapan, hatta akla gelen firmalar bunlar. Kendileri de birer işveren, öyle görmek lazım. Ben taşeron lafını da kaldıralım diyorum yani. Onlar alt işverenler. Onlar da birer işveren.
Alt işveren, alt yüklenici, evet.
Onların da sorumlulukları var. Alt yüklenici. Onların da sorumlulukları var. Dolayısıyla ana işverenin bu koordinasyonu sağlaması lazım. Halbuki asıl işin gerçek sorumlusu zaten işi ona verdiğimiz için alt işveren oluyor. Dolayısıyla o noktadaki zayıflığa izin vermemesi lazım alt işverenin. Yine risk değerlendirmesi, yine eğitim, yine ilgili uygunsuzlukların kendilerine bildirilmesi ve takip tabii.
Evet. Peki bizler çalışanlar da denetleyebiliriz. Koridorlarda yangın söndürücü var mı gibi.
Evet.
Biz neler yapabiliriz?
Evet, yeni kanunla ilgili çok da güzel bir noktaya geldiniz. Yeni kanun görülen uygunsuzlukların, yaşanması ihtimal dahilinde olan potansiyel uygunsuzlukların işverene bildirilmesiyle ilgili de işçiye bir yükümlülük getiriyor. Bu çok önemli. Aslında bu bir hak zaten yani sizin de söyleyebiliyor olmanız lazım.
Evet.
İkincisi işçinin, bu bizim iş kanunumuzda da vardı, yeni iş kanunumuzda işten kaçınma hakkımız da var. Yani yakın, tabii her durumda değil ama yakın ve ciddi bir tehlike durumunda işçi ben bu işi şu şu şartlarda yapamıyorum deyip işverene bunu veya İSG kurumuna tabii mesela kapalı bir alana gireceksinizdir.
Örnek ne olabilir?
Oksijen miktarının ölçülmediği noktasında işçinin bir şeyi varsa, yani içeri girdiğinde boğulacağı veya oksijensiz kalacağı, bu noktada bir itiraz getirebilir. Şimdi madencilik dediniz, tam bu noktaların olduğu bir yer.
Evet.
Eğer o aynada, o çalışma noktasında iş güvenliğinin sağlanamadığını işçi düşünür ise bunu bildirecek ama yani bir inatlaşma gibi değil orada söylenen.
Evet.
Bunun işverene bildirilmesi ve o noktada en azından bir iş durdurma, bekleme, gerekli önlemlerin alınmasına kadar geçecek süre. Bunlar önemli çünkü bizim bazı kazalarımız çok anlık, saniyelik kazalar. İşte düşme olayı. Düştüğünüz anda hani bir şeyiniz yok o anda.
Mevcut durumda buna göz mü yumuyordu işçi?
Evet.
Buna itiraz edemiyor muydu?
Hayır, teşvik var. Ediyordu ama işverene işçi itirazı takdir edersiniz. Yani çalışma hayatındaki hiyerarşik düzende çok zor.
Zor.
Hatta bu noktada iş güvenliği uzmanlarının da işi zor. Çünkü o da sahada yaptırım isteyecek. O da bazı şeylerin yapılmasını isteyecek.
Evet.
Ama para sahibi olan uzman değil ki, gene işveren. Dolayısıyla o da diyor ki mevzuatımız, yeni kanun bunu bakanlığa bildirsin diyor. Yani bir uygunsuzluğu. Teorik olarak güzel ama hangi uzman kendi işverenine yönelik bir uygunsuzluğu da bakanlığa bildirir?
O da var. O da var.
Çok önemli bir soru işareti. Bu konuda bilmiyorum, farklı modelleri de düşünmek lazım.
Evet, bu soru işaretlerinin de giderilmesi lazım.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Fırat Bey geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünü de çalışanlara ayırdık.
Sağ olun. <laughs> İzninizle bir cümleyle tamamlamak istiyorum.
Tabii.
Bu biraz önce lafın arasında bahsettiğim Bu iş güvenliği uzmanlarının sertifikaları ile ilgili Danıştay'da durdurmalar. Yeni kanunda da en büyük beklentilerimizden birisi bu daha önce sertifika alan ama muhtelif sebeplerle bunun askıya alındığı durumlarda artık buna bir çözüm bulunup bu arza, yani bu talebe yönelik iş güvenliği uzmanlarının da önünün açılıp ama yasal anlamda açılıp bu hizmet alanının da tanımlanması lazım.
Evet, bu eksiklik de giderilsin diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkürler geldiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet Selda Atalay, haftanın ilk gününe piyasalar tarafında olumlu başladık. Borsada yükseliş var. 55 bin sınırı geçilmiş durumda. Dolar düşmeye devam ediyor. Euro yükseliyor. Altın fiyatlarında yükseliş var. Akşama doğru da 17.30'da tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Fatma Çiftçi sana ve değerli konuğuna yayınımıza katkılarından dolayı. Şimdi kısa